Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor.
Yüzünde bir işlem var mı?
Hayır yok.
Ben eski sevgilimin arkadaşım.
Aa, ne yapıyorsunuz mesela buluşup?
Arada oturuyoruz.
Birkaç tane kırmızı çizgim var.
Yaz altta Zegabon yoklukta.
Söyle.
Çok egolusun. Bence git ego şova katıl.
Allah Allah, işte enerji.
Maşallah.
Instagram'da Reels videosu falan çekiyorum. İdolüm Can Chaplin var.
Aa, idolü Can Chaplin.
Az daha
sen yapabiliyor musun şöyle?
Hesabı kıza ödeten erkekten olmaz. Bir hesabı her zaman erkek ödemeli bence.
Seni seviyorum diyeceğim eşleşmek istediğime. Kalbim böyle büyüktür eşleşeceğim kişi kimse.
Ne?
Kimi beğenirdiniz?
Balon olsaydı buradan kiminle tanışmak isterdin diyelim.
eğer balonlar patlamasaydı?
Vallahi kızıl.
Kız arkadaşın gece kulübüne gidebilir mi?
Kimle gittiğine bağlı.
Benle gidiyor mesela.
Kaçtım kederimden.
Alıyor musun beni koca?
Yaşım 26, moleküler biyoloğum.
Oo.
9 yıl.
Aa. Bu kız diyor ki beni markete bile göndermeyecek diyor.
Zincirli tasmada istiyor musunuz?
Aa.
Unutursun için yana yana. Unutursun için yanar.